Yengeç Burcu 22-28 Aralık haftası. Sevgili Yengeç Burcu ve yükseleni Yengeç olanlar. Kalbiyle yaşayan, sezgisiyle hisseden, merhameti ve bağlılığıyla sınanan ruhlar. 22-28 Aralık haftası. Sizin için duanın karşılık bulmaya başladığı, sabırla beklenen kapıların yavaş yavaş aralandığı, Allah'ın rahmetinin kalbinize indiği çok özel bir zaman dilimidir. Bu hafta, gözle değil, kalple görülen, akıl ile değil, imanla hissedilen bir sürece giriyorsunuz. Allah kalbi kırık olanı yalnız bırakmaz. İslam inancında biliriz ki, Allah, kalbi kırık olanlara yakındır. Yengeç burcu için son zamanlar, duygusal yüklerin ağırlaştığı, içten içe taşınan kırgınlıkların çoğaldığı bir süreç olmuş olabilir. Ama bu hafta, o yüklerin hafifletildiği bir haftadır. 22-28 Aralık. Neden böyle oldu? Sorusunun yerini, meğer hayırlısı buymuş cümlesine bıraktığım bir eşiktir. Bu hafta Allah, sizi yoran şeyleri sizden yavaşça çekip alır ve yerini huzurla doldurur. Para, zenginlik, rızık ve nasip kapıları. Yengeç burcu için rızık, sadece kazanmak değil, ailesine, yuvasına, sevdiklerine yetebilmektir. 22-28 Aralık haftasında rızık enerjisi, ev ve aileyle bağlantılı konular, geçimle ilgili rahatlatıcı gelişmeler, maddi güven duygusunun artması, nasıl olacak endişesinin azalması şeklinde çalışır. Bu hafta aileden gelen bir destek, beklenmedik bir maddi kolaylık, uzun süredir yük olan bir ödemenin hafiflemesi, helal kazançla ilgili umut verici bir haber gündeminize gelebilir. Bu rızık, imtihan için değil, kalbinizi ferahlatmak için gelir. Şanslı işaretler, tevafuk ve kalbe doğan huzur. Yengeç burcu için Allah çoğu zaman işareti kalbe indirir. Bu hafta sebepsiz yere gelen bir iç huzuru, gece yapılan bir duadan sonra hissedilen rahatlama, aniden gözlerin dolması ama kalbin sakin olması, hiç ummadığınız bir kişiden gelen destek. Bunların hepsi ilahi işaretlerdir. Unutmayın, Allah bazen kuluna cevabı olayla değil, kalbine verdiği sükunetle verir. Huzur, refah, manevi zenginlik. Bu hafta Yengeç burcu için en büyük nimet huzurdur. Kalbiniz daha az yorulur. Geçmişe takılı kalma azalır. Affetmek kolaylaşır. Kendinizi Allah'a daha yakın hissedersiniz. Bu, imanın kalpte güçlenmesinin işaretidir. Gerçek refah, evin içinde hissedilen güven, kalpte hissedilen huzur.
ve Allah benimle duygusudur. Yengeç burcu için haftanın mesajı şudur. Kalbini Allah'a emanet et. O seni en güvenli yere koyar. Bu hafta fazla endişe değil, fazla teslimiyet kazandırır. Sevgili yengeçler, 22-28 Aralık haftası. Para, rızık, zenginlik, varlık, huzur, refah ve şansın Allah'ın izniyle kalbinize daha çok indiği bir süreçtir. Bu videoda anlatılanlar, geleceği kesin olarak bilmek için değil, yol alırken kalbinizi güçlendirmek, sabrınızı artırmak ve tevekkül bilincinizi derinleştirmek içindir. Unutmayın, gaybı yalnızca Allah bilir. Ama kalbi açık olan kul, işaretleri daha net görür ve daha az yorulur. Ve bu hafta, Yengeç Burcu için rahmetin, şefkatin ve nasibin sessizce aktığı haftadır. Yengeç Burcu yükselen Yengeç. İslam inancında kalp, Allah'ın nazar ettiği yerdir. Niyet kalpten doğar, rızık kalbe iner, huzur kalpte yerleşir. Ve bazı kullar vardır ki, Allah onları duygular üzerinden olgunlaştırır. Yengeç Burcu işte tam bu kader çizgisini taşır. Şefkat, koruma, aidiyet ve sabır. Bunlar yengeçin imtihanı olduğu kadar en büyük nimetleridir. Astroloji burada kaderi yazmaz. Zamanın kalbi hangi yönden açtığını gösterir. Gökyüzü hükmetmez. İşaret eder. Rızkı veren yıldızlar değil, Allah'tır. 22-28 Aralık haftası. Yengeç burcu ve yükseleni için. Duygusal yüklerin hafiflediği, kalbin huzurla genişlediği, çok özel bir ilahi zaman dilimidir. Bu hafta kırgınlıklar çözülür. İç sıkıntısı yerini güvene bırakır. Sabırla beklenen nasipler yavaş ama derin şekilde yaklaşır. Haftanın kozmik ana teması Yengeç. Bu hafta gökyüzü Yengeç burcuna şu mesajı verir. Kalbini koruduğun şey sana rızık olarak geri döner. Yengeç burcu verir, taşır, saklar. Ama çoğu zaman karşılığını geç alır. İşte bu hafta verilenlerin geri dönmeye başladığı haftadır. Özellikle yükselen yengeçler için. Ailevi konular, ev, yuva, güven temaları, geçmişten gelen meseleler, ilahi bir dengeyle çözülür. İşin kariyer. 22-28 Aralık haftası Yengeç Burcu için. Kariyerde duygusal yüklerin hafiflediği bir dönemdir. Bu hafta iş ortamında rahatlama, destekleyici bir yönetici figürü, evden çalışma, aileyle bağlantılı işler öne çıkabilir. Bu hafta duygusal tepkiler yerine sakin duruş kazandırır. Sabırla yürütülen iş bereketle büyür.
Küçük ama güvenli bir fırsat. Uzun vadede istikrarlı bir kazanca dönüşebilir. Para, zenginlik, bolluk. Duygusal güvenle gelen rızık. Bu hafta Yengeç burcu için para, aile, ev, geçmiş emekler ve duygusal bağlar üzerinden gelir. Beklenmedik zenginlik işaretleri. Aileden gelen destek. Ev, mülk taşınmaz temaları. Geçmiş bir alacağın kapanması. Güvenli bir birikim fırsatı. Bu hafta ya kaybedersem korkusu. Bolluk frekansını yavaşlatır. Ana cümle. Allah beni güvende tutarak rızıklandırıyor. Bu bilinçle hareket eden yengeç, maddi ve manevi olarak rahatlama sürecine girer. Aşk o ilişkiler. Kalpten kalbe ilahi bağ. Bu hafta Yengeç burcu için aşk, şefkat, güven ve duygusal derinlik üzerinden şekillenir. Bekar yengeçler için kalbi yormayan, sıcak ve tanıdık bir enerji taşıyan bir karşılaşma mümkündür. İlişkisi olan yengeçler için ya bağ güçlenir ya da duygusal bir yüzleşme olur. Allah kulunu kalbini inciten yerde tutmaz. Bu hafta huzur vermeyen ilişkiler çözülür. Şefkat taşıyan bağlar güçlenir. Sağlık on beden, ruh şifası. Bu hafta Yengeç burcunun bedeni duygusal yüklerden arınmak ister. Özellikle mide ve sindirim, göğüs bölgesi, su tutulumu, duygusal yorgunluk öne çıkabilir. Şifa anahtarları: su tüketimi, sıcak duş, dua ile rahatlama, erken uyku. Kalp sakinleştiğinde beden de şifalanır. Şanslı işaretler, o mucize. Bu hafta yengeç için şanslı işaretler. Rüyada ev, su, bebek. Geçmişten gelen bir haber. İçe doğan huzur hissi. Tam zamanında gerçekleşen küçük mucizeler. Bunlar ilahi korumanın işaretleridir. Dua, niyet bolluk. Allah'ım, kalbimi huzurla doldur. Beni korkularımdan arındır. Evime, işime, ilişkilerime bolluk ve bereket indir. Geçmişin yükünü hafiflet. Geleceği güvenle kurmamı nasip et. Ben sana sığınıyorum. Sen beni koruyorsun. Şükürle kabul ediyorum. Amin. Bu duayı 7 gece üst üste, özellikle uyumadan önce okuyan yengeç burçlarında huzur, maddi rahatlama ve iç ferahlık hızla artar. 22-28 Aralık haftası sana şunu öğretir. Gerçek zenginlik, kalbin güvende hissettiği yerdir. Bu hafta acele etme, kalbini koru, şefkatten vazgeçme. Çünkü Allah seni koruyarak büyütüyor. Rızkını da huzurla gönderiyor.